Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TRX Cloud Mining sitesi inceleyeceğiz. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak telefon numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonra şifrenizi yazıyorsunuz. Tekrardan şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Invite kodunuz zaten dolu olacak. Buradaki bölüme ise buradaki sayı ve harfleri yazıp Sign up dediğinizde üye oluyorsunuz. Gelin şimdi sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Direkt olarak hesabımıza 20 TRX tanımlandı. Ayrıca günlük olarak tam %8.8 kazanç sağlıyor arkadaşlar. 24 saatte bir burada biriken TRX'lerinizi ana hesabınıza çekmek zorundasınız arkadaşlar. Sağ üst taraftan başlıyorum. Dil paketi, hemen yanında bildirimler bölümü, bir yanında ise supportlar bölümü bulunuyor. Aşağı doğru iniyoruz. Bize katılarak Tron milyoneri olabilirsin demiş. Ayrıca bu Tron milyoneri olma imkanı için DeFi teknolojisini kullanıyorlarmış. Ayrıca bu kazma hizmetini DeFi teknolojisi ile sizlere sağlıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tıkladığınızda Customer servislerle iletişime girebilirsiniz. Toplam çekim miktarı ve üye sayısını yazmış burada. Ayrıca alt tarafta ise hakkında biraz bilgi vermiş. Biz en iyisiyiz diye yazmışlar burada arkadaşlar. Burada da Bitcoin, TRX ve o tarzda coinlerle çalışmışlar ve DeFi teknolojisini kullanarak sizlerin küçük yatırımlarını büyük kazançlara dönüştürmeyi amaçlıyorlar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kanala geçmek için tıklamanız yeterli olacak diyor. İlk olarak Recharge bölümünden başlayalım. Daha sonra diğer bölümlere geçelim. Arkadaşlar, Recharge bölümünde Miner Upgrade, ayrıca Premium Account Recharge bölümleri var. Arkadaşlar, Miner Upgrade yaptığınız yatırımın, örnek veriyorum, her 24 saatte bir istikrarla birlikte geri çekmek için buraya yatırım yaparsınız. Diğeri ise Invest bölümünde biraz sonra sizlere göstereceğim. Birkaç tane paket var ve o paketleri alıp stake etmek için oradaki adrese yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi 24 saatte bir para çekmek istiyorsak buradaki bölüme yatırım yapıyoruz. Buradaki adresi kopyalıyoruz. En az 10 TRX veya 1 USDT yatırmamız gerekiyor. Yatırım yaptıktan 5-10 dakika sonra Recharge Complete dediğimizde hesabımıza paramız geliyor arkadaşlar. Premium Account Recharge bölümü ise Invest bölümünden yatırım yapmak için arkadaşlar. Invest bölümündeki paketleri stake etmek için buradaki adresi kopyalıyorsunuz. En az 10 TRX veya 1 USDT yatırıyorsunuz ve 5-10 dakika sonra Recharge Complete dediğinizde hesabınıza paranız geliyor arkadaşlar.
Withdraw bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar, Withdraw bölümünde biraz sonra sizlerle birlikte yatırım yapacağız ve günlük çekim limitimiz oluşacak burada. Miner account ve finansal account olmak üzere iki adet cüzdan çekme adresimiz var arkadaşlar. Miner account yatırım yaparsanız Basic account'da burada günlük çekim miktarınız belirli bir miktarı olur ve onu her 24 saatte bir çekebilirsiniz arkadaşlar. Diğeri ise yani finansal account ise referanslarınızın yatırım yapmasıyla birlikte burada biriken TRX'leri buradan çekebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki finansal account'ta referanslarınız yatırım yapması gerekiyor. Bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Burada ise herhangi bir referansa ihtiyaç yok. Buraya sadece yatırım yapmanız ve her 24 saatte bir gelip paranızı çekmeniz yeterli olacak sizler için. Geri döndüm. Arkadaşlar, buradan trading bölümüne bakıyoruz. Trading bölümünde demin de size söylemiştim, günlük olarak %8.8 kazanç sağlıyor ve her 24 saatte bir arkadaşlar burada biriken TRX'leri ana hesabınız olan total balansınızın üzerine çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Invest bölümünü göstermek istiyorum sana. Invest bölümünde demin de size söylemiştim arkadaşlar. Paketler var ve bu gördüğünüz gibi günlük %8 kazanç sağlıyor arkadaşlar. Bir günlük paket ve %8 kazanç sağlıyor. Ayrıca iki tane satın alabilirsiniz arkadaşlar bundan. Giriş ücreti ne kadar veya yatırım ücreti en az sizlere söyleyeyim 500 TRX arkadaşlar. 500 TRX'i yatırıyorsunuz. Ardından yatırdıktan sonra hesabınıza bir gün sonra her 24 saat sonra %8 kazanç olarak geri dönüyor. Burada da arkadaşlar 2 günlük paketler var ve bu da %9 kazanç sağlıyor. Burada %10 kazanç sağlıyor. 3 günlük paket 5 tane satın alabilirsiniz. Burada ise 5 tane yine satın alabilirsiniz arkadaşlar. Burada 7 günlük paket var. %12 veriyor. 5 tane satın alabiliyorsunuz. Tabii ki başlangıç paketleri arkadaşlar. Buraya tıklayıp öğrenme imkanınız var arkadaşlar. 15 günlük %15 kazanç veriyor günlük olarak. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar 30 günlük %19 ve 7 tane alınabiliyor. Burada ise %24 gerçekten çok yüksek. 60 günlük bu da 3 tane satın alınabiliyor arkadaşlar. Tıkladığınızda zaten bu da 2000 TRX ile başlıyor arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Share bölümü. Arkadaşlar, share bölümü referans linkinizin bulunduğu bölümdür. Referans linkinizde arkadaşlarınızı, dostlarınızı buradan kopyalayıp arkadaşlarınıza, dostlarınıza yollayabilirsiniz. Bu şekilde hem onları hem sizleri kazanca getirebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten de giriş yapıp üye olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Gelin şimdi sizlerle birlikte cüzi bir miktar yatırım yapalım. Daha sonra çekim yapıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Recharge bölümüne tıklıyoruz. Miner Upgrade yapıyoruz buradan. Ayrıca arkadaşlar buradan adresimizi kopyalıyoruz.
Ve ben Token Pocket kullanıyorum. Sizler diğer borsaları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Binance olur, Paribu olur veya BTC Türk olur. İsteğe göre değişebilir bu. Transfer diyoruz. Kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz ve buraya 10 TRX yazıyoruz. Confirm dedik. Confirm payment dedik ve buraya şifremizi yazıp hesabımıza paramızı yolluyoruz. Hesabımızı kontrol ediyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabıma param geldi. Şimdi çekim yapacağız. Çekim yapmak için Withdraw bölümüne geliyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 2.64 çekme imkanım var. Buraya 2.64 yazıyorum. Önce böyle yazın, sonra buraya noktayı koyabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra adresimi istiyor. Hemen Token Pocket'a geçiyorum. TRX'i seçtim. Transfer değil. Receive yapıyorum buradan. Copy dedim ve adresimi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ardından siteye giriş yaparken kullandığım şifremi istiyor benden. Hemen yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra confirm diyorum buradan. Ve gördüğünüz gibi hesabımdan para çekildiğini söyledi arkadaşlar. Şimdi Token Pocket hesabımıza paramızın gelmesini bekleyelim. Hesabımı kontrol ediyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabıma param sorunsuz bir şekilde geldi. Site ödemesini yapıyor. Aşağıda açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.